Bugün uzun bir süredir benden beklediğiniz güç sıralaması, yani tier list videosunu yapıyorum. Şu anda görüyorsunuz burada bir sürü Borolo karakterleri var. Böyle son üç altı aydaki Borolo karakterlerini koyduk ve bu karakterleri azdan çoğa göre sıralayacağız. Yanımda bugün Katelina var, Koko var, Zoko var, Baldi var. Herkes var yani. Hoş geldiniz, hoş geldin Katalina'cığım.
Merhaba merhaba ama benim çirkin fotoğrafımı koymuşsun.
Yo gayet güzelsin Katalina, mis gibi tatlısın. Bak yanında da kankin Cemile var. <laughs> Hem de dil çıkarıyor, böyle yapmış. Bak Cemile'nin fotoğrafına bakın dostlarım. Böyle hareketler yapıyor. Zoko abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, benim çok yakışıklı fotoğrafımı koymuşsun bana da. Ağzında gül tutuyorum, çok iyi fotoğraf.
Abi ne demek ya? Koko ne yapıyorsun?
İyiyim patron, bugün beni en tepeye koyuyorsun değil mi?
En tepeye mi? Yani yenilmeze mi? Yok oğlum, o kadarını seni nasıl koyayım oraya kadar? Onu yapamam. Ee, Baldi sen nasılsın?
İyiyim Borolo, elhamdülillah, gayet iyi hissediyorum. Bugün nasıl bir sıralama yapacağını çok merak ediyorum. Bir de Borolo ikiye abone olsunlar.
Aynen aynen, çok iyi bir şey hatırlattı Baldi dostlarım. Borolo ikiye abone ol. Köye sen de katıl. Köye yeni arkadaşlar arıyoruz ve bunları Borolo iki abonelerinden seçeceğiz. O yüzden şu an çıkan kartlardan Borolo ikiye abone olmayı unutmayın. Borolo ikide efsane eğlence videoları yapıyoruz. Destek olursanız oraya çok sevinirim. Oraya gidip abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Borolo ikiye mutlaka abone olun. Neyse uzatmayalım. Başlıyorum bak. Alınmaca gücenmece yok, baştan söyleyeyim. Yani siz de buradasınız, listedesiniz, listede siz de olduğunuz için yani alınmaca gücenmece yok. Katena aynı şekilde sen de alınmıyorsun, gücenmiyorsun. Bu listeyi kendime göre yapacağım. O yüzden de bunu da baştan size duyurayım. Evet, ilk olarak Alevcan'la başlıyoruz. Alevcan burada yok dostlarım. O yüzden de şu anda istediğimiz şekilde Alevcan'ı bir yere koyabiliriz. Alevcan şu anda burada yok.
Patron bence Alevcan'ı en aşağı koy. İşe yaramaz var ya, ona koy.
İşe yaramaz mı diyorsun? Yani işe yaramaz biraz ayıp olabilir bence. Ne diyorsun Katelina?
Hayır ya, daha yüksekte olması lazım Alevcan'ın, o kadar değil. Abartma Koko.
Hayır bak şimdi bak. Alevcan'ın işe yaramaz olabilir belki. Şu anda belki bir işe yaradığını görmedik. Olabilir ama bak işe de yarayabilir. Geçen dostlarım özel kuvvetleri aradı mesela. Ama bence Alevcan'ı şu anda ortalama ya da güçsüze koymamız lazım. Çünkü Alevcan daha gücünü kanıtlamadı videolarda. O yüzden de dostlarım ya iş, güçsüze ya da ortalamaya koyalım diyorum ben. Ee, Bali sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben Alevcan'ı pek tanımıyorum. Ama bir falsosunu da görmedim. Bu yüzden de işe yaramaz demek ayıp olur. Bence güçsüze koy Borolo.
Çok mantıklı ya. Adam dostlarım eğitimci işte bak. Eğitimci. Eğitimci Baldi ya.
Evet, siz hiçbir şeyden anlamıyorsunuz ya. Herkesi yukarıya koyalım koyalım, torpil yapalım. Ne torpili Koko? En mantıklısı orası işte. Adamı hasta etme.
İyi tamam o zaman. Alevcan'ı dostlarım güçsüze koyuyoruz. Evet, Alevcan'ı şu anda güçsüze yerleştirdik. Sırada aa, Baldi Reis sen varsın ha. A- Alevcan?
Güçsüz. Güçsüz ha? Evet, haklısınız aslında, evet. Hatta işe yaramaza koysaydınız, nefret ederime koysaydınız. Güçsüz demek ha? Güçsüz.
Alevcan dur, sakin ol. Oğlum Oğlum bu sadece bir sıralama Alevcan, Katerina bir şey söyle.
Ya ağlattı, ağlattın çocuğu. Alevcan ben daha yukarı koyalım dedim ama dinlemediler beni. Hiçbiri dinlemedi. Üzülme ama, tamam mı?
Hayır yalan söylüyor bak bak. Alevcan üzülme oğlum ya, seni en güçlüye de koyarız ama bak. Yani şimdi pozitif olmaya çalışıyorum Alevcan, daha bir şey beni de anlatacaksın, yapma oğlum ya.
Ağlamayın ama ya.
Ama bu arada şunu bil, ben de elimden geleni yapıyorum.
Öyle deme Alevcan, deme öyle. <laughs> Oğlum öyle şeyler söyleme vallahi çok üzülüyorum, yapma, tamam özür dilerim. Bak gerçekten seni ben ortalamaya koyardım.
Ağlama.
İyisin iyisin, tamam Alevcan. Alevcan kalk hadi yürü, tamam hadi pizzacıya hadi ya, video çekiyoruz şurada ya.
Neyse tamam.
Allah Allah dostlarım geldi videoyu bozuyor ya.
Hadi kolay gelsin size.
Sağ ol Alevcan, görüşürüz.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Az önce ne oldu öyle? Ben hiçbir şey anlamadım. Siz ağladınız mı? Güldünüz mü? Ne oluyor?
Ya Baldi şu anda var ya bak gerçekten seni oylayacağız. Dostlarım Baldi'yi oyluyoruz. Baldi bence eskiden daha güçlüydü bak Katerina. Net bir şekilde eskiden daha güçlü değil miydi? Bence öyleydi bu arada.
Evet, daha farklı huyları falan vardı.
Evet. Yani şu anda daha aile babası oldum Baldi.
Bence de öyle bu arada. Baldi çok yakışıklı ve kel bir adam ama eskiden
Beni de anlatacaksın, yapma oğlum ya.
Ağlamayın ama ya.
Ama bu arada şunu bil. Ben de elimden geleni yapıyorum.
Ben seni ben ortalamaya koyardım. Dostlarım Baldi'yi oyluyoruz. Baldi bence eskiden daha güçlüydü bak Katerina. Net bir şekilde eskiden daha güçlü değil miydi? Bence öyleydi bu arada.
Evet, daha farklı huyları falan vardı.
Evet. Yani şu anda daha aile babası oldum Baldi.
Bence de öyle bu arada. Baldi çok yakışıklı ve kel bir adam ama eskiden daha güçlüydü. Geçen bir bilek güreşi yaptık, yendim bunu. Hem de sakat bileğini de yendim.
Abi o anlamda güçten bahsetmiyorum ya. Zok abi sen nereden anlıyorsun? O anlamda güçten bahsetmiyorum. Yani eskiden tahta sopaları vardı, saldırıyordu, ediyordu falan. Şu anda biraz daha sakin bir karaktere dönüştü. O yüzden bence Baldi'yi de ortalama, yani eskiden bence ortalamaydı Baldi. Ama şu anda bence güçsüze düşmüş olabilir Katerina. Ne diyorsun?
O kadar mı?